Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle evrenin en büyük gizemlerinden birini keşfe çıkıyoruz. Dünya benzeri gezegenleri. Hepimiz merak ediyoruz. Uzayın derinliklerinde bizim gezegenimiz gibi yaşama ev sahipliği yapabilecek başka dünyalar var mı? İşte tam da bu sorunun peşinden gidiyoruz. Öncelikle bir gezegeni dünya benzeri yapan özellikleri anlayalım. Bilim insanları bu gezegenleri ararken üç temel kritere bakıyor: boyut, sıcaklık ve yüzey koşulları. Yani aradığımız gezegen dünya gibi kayalık olmalı, üzerinde sıvı su bulunabilmeli ve yaşanabilir bir sıcaklığa sahip olmalı. Peki, bu özelliklere sahip gezegenleri nerede arıyoruz? İşte size heyecan verici bir bilgi. Astronomlar, yaşanabilir bölge dedikleri özel bir alan belirledi. Bu bölge, bir yıldızın etrafında öyle bir mesafede bulunuyor ki, ne çok sıcak ne de çok soğuk, tıpkı masaldaki Goldilocks'un çorbası gibi tam kıvamında. TRAPPIST-1 sistemi, bu arayışımızda özel bir yere sahip. Dünyadan yaklaşık 40 ışık yılı uzaklıkta bulunan bu sistem, tam 7 gezegene ev sahipliği yapıyor ve bunlardan 3'ü yaşanabilir bölgede yer alıyor. Düşünsenize, tek bir sistemde 3 potansiyel dünya benzeri gezegen. Kepler Uzay Teleskobu sayesinde Kepler 442m gibi umut vadeden başka dünyalarda keşfettik. Bu gezegen, Dünyadan sadece biraz daha büyük ve yıldızından aldığı enerji miktarı, yaşam için ideal koşullar sunuyor. Proxima Centauri b ise en yakın komşumuz. Güneş sistemine en yakın yıldız olan Proxima Centauri'nin etrafında dönen bu gezegen, Dünya'ya benzer özelliklere sahip olabilir. Sadece 4.2 ışık yılı uzaklıkta, kozmik ölçekte neredeyse kapı komşumuz sayılır. Peki ya TOI 700? NASA'nın TESS uydusu tarafından keşfedilen bu gezegen, Dünya'nın yaklaşık 1.2 katı büyüklüğünde ve yaşanabilir bölgede yer alıyor. Üstelik yıldızı, Güneşimizden daha küçük ve sakin bir yıldız, bu da gezegen üzerinde istikrarlı koşulların oluşmasına olanak sağlıyor. Ancak şunu unutmamak gerekir ki, bir gezegenin yaşanabilir bölgede olması, orada kesinlikle yaşam olduğu anlamına gelmiyor. Atmosfer bileşimi, manyetik alan, tektonik aktivite gibi pek çok faktör, yaşamın var olabilmesi için kritik önem taşıyor. Gelecekte James Webb Uzay Teleskobu gibi güçlü gözlem araçları sayesinde bu gezegenlerin atmosferlerini daha detaylı inceleyebileceğiz, belki de yaşamın varlığına işaret eden biyobelirteçleri tespit edebileceğiz. İnsanlık olarak henüz uzak gezegenlere seyahat edebilecek teknolojiye sahip değiliz.
Ama her geçen gün yeni keşifler yapıyor ve evreni daha iyi anlıyoruz. Kim bilir, belki de çocuklarımız veya torunlarımız bu uzak dünyalara ayak basan ilk insanlar olacaklar. Evren, keşfedilmeyi bekleyen sırlarla dolu ve biz henüz yüzeyi bile kazımaya başladık. Her yeni keşif, bizi uzayın derinliklerindeki potansiyel komşularımıza bir adım daha yaklaştırıyor. Bu heyecan verici yolculukta bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Eğer siz de uzay ve bilim meraklısıysanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.